Sevgili izleyiciler, bugün 1 Ekim tarihine özel günlük burç yorumlarıyla karşınızdayız. Bu özel tarihte gökyüzünde neler olup bittiğini inceleyerek, her burcun nasıl etkileneceğini derinlemesine anlamaya çalışacağız. Astroloji, yaşamımızın farklı yönlerine ışık tutar ve bu videoda bu ışığı yakalamaya hazır olun. Koç burcu için 1 Ekim, inatçılığın ve kararlılığın ön planda olabileceği bir gündür. Bugün, hedeflerinize ulaşmak için kararlılıkla ilerleyebilirsiniz. Ancak bu kararlılık, ilişkilerde bazı sürtüşmelere yol açabilir. İşte bu noktada empati ve anlayış önemlidir. Başkalarının perspektifini anlamak, iletişiminizi güçlendirebilir. Boğa burcu insanları için 1 Ekim oldukça şanslı bir gündür. Şansın sizden yana olduğunu hissedebilirsiniz. Bu nedenle finansal konularda veya kariyerinizde olumlu gelişmeler yaşanabilir. Bu dönemi fırsatları değerlendirmek için kullanabilirsiniz. Ancak risk almadan önce dikkatli bir şekilde düşünmekte fayda var. İkizler burcu için 1 Ekim, iletişimde ve ilişkilerde sabır gerektiren bir gündür. Salaklarla mücadele etmek yerine işbirliği yapmayı tercih edin. Duygusal zeka bugün önemli bir rol oynayabilir. Empati yaparak çevrenizdekilere yardımcı olabilirsiniz. Yengeç burcu insanları için 1 Ekim, evde duramama eğiliminde olabileceğiniz bir gündür. Aktif olmak ve dışarı çıkmak isteyebilirsiniz. Ancak aynı zamanda evinizde huzurlu bir ortam yaratmak için de fırsatınız var. Evdeki detaylara dikkat etmek ve rahatlamak için harika bir zaman. Aslan burcu için 1 Ekim, ani patlamaların yaşanabileceği bir gündür. Kendinizi zorlayıcı bir durumda bulabilirsiniz ve bu, duygusal tepkilere yol açabilir. Bu noktada sakinliğinizi korumak ve duygusal dengeyi sağlamak önemlidir. Belki de biraz meditasyon veya derin nefes alma egzersizleri yapmak yardımcı olabilir. Başak Burcu insanları için 1 Ekim oldukça şanslı bir gündür. Şansın gülümsediğini hissedebilirsiniz. Bu, kariyeriniz veya kişisel projeleriniz için harika bir dönem olabilir. İlerlemenin tadını çıkarın ve bu dönemi en iyi şekilde değerlendirin. Terazi burcu için 1 Ekim, içsel olarak kötü hissetme eğiliminde olduğunuz bir gündür. İçsel dengeyi sağlamak için meditasyon veya yoga gibi rahatlama tekniklerine başvurabilirsiniz. Ayrıca duygusal sorunlarınızı dışa yansıtmamaya çalışın. İçsel huzuru bulmak için çaba gösterin. Akrep burcu için bugün aşk ve ilişki konuları ön planda olabilir. Sevgilinizle romantik bir gün geçirebilirsiniz veya yeni ilişkilere açık olabilirsiniz. Kalbinizin sesini dinlemek ve duygusal bağlantıları güçlendirmek için harika bir gün. Yay burcu insanları için 1 Ekim, biraz tedirgin hissetme eğiliminde olduğunuz bir gündür. İçsel endişeleriniz olabilir ve bu sizi rahatsız edebilir. Bu döneme huzur içinde geçirmek için meditasyon veya rahatlama tekniklerini deneyebilirsiniz. Ayrıca fiziksel aktiviteler de duygusal dengeyi sağlamanıza yardımcı olabilir.
Oğlak Burcu için bugün, sezgisel rüyaların ve içsel rehberliğin etkili olabileceği bir gündür. İç dünyanıza dikkat edin ve sezgilerinize kulak verin. Bilinçaltınız önemli mesajlar iletebilir. İçsel yolculuğa çıkmak ve derin düşüncelere dalış yapmak için harika bir zaman. Kova burcu için 1 Ekim, şanssızlık ve sinirli hissetme eğiliminde olduğunuz bir gündür. Özellikle sabah saatlerinde sinirli hissedebilirsiniz. Bu nedenle öfkenizi kontrol altında tutmaya çalışmak önemlidir. Yoga veya meditasyon gibi rahatlama teknikleri bu dönemi daha kolay atlatmanıza yardımcı olabilir. Son olarak, Balık burcu için 1 Ekim, detaylara takılma eğiliminde olduğunuz bir gündür. Küçük sorunlar büyümeden önce üzerine gitmek isteyebilirsiniz. Ancak aynı zamanda büyük resmi gözden kaçırmamaya çalışın. Yaratıcılığınızı kullanarak sorunları çözmek için harika bir fırsatınız var. Unutmayın ki burç yorumları rehberlik niteliğindedir ve herkes için farklı şekillerde işleyebilir. Bu günleri kendi enerjinize ve yaşamınıza uygun şekilde değerlendirmek önemlidir. Daha fazla astroloji ve burç yorumları için bizi takip etmeye devam edin. Ve işte 1 Ekim'in günlük burç yorumları. Bu özel günleri en iyi şekilde değerlendirin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve astrolojiyle dolu günler dileriz.